Yediler. Şimdi yeni üniteye geçiyorum. Bu nedir? Vay. Evet, tam ekranmış. Yeni üniteye geçiyorum. Şöyle ki yeni ünitenin kelimeleri var ya. Diyeceksiniz ki hocam bize quiz. Quiz atacağım ama bir de şey var. Bir tane video linki atacağım. Yapabilirsem videonun bu şeyin altına YouTube'da bir tane hoca var işte, o paylaşmış. Böyle resimli kelime videosu. 13 dakikaydı. Yani ben izletirdim buradan size ama 13 dakika benim için çok fazla. Oy. Şimdi onu atacağım, izlersiniz. Onları deftere geçireceksiniz. Zaten ben bu videoyu atacağım ya, altına link atacağım. Önce o linki izleyeceksiniz. Daha sonradan bunu. Ayrıca o linkteki hocanın paylaşımlarına bakın. Sonuçta hani Haziran'da artık okul bitiyor. O hoca böyle birçok üniteyle ilgili bir şeyler paylaşmış. Güzel bir şekilde tekrarınızı yaparsınız. Evet. Başlayalım. Vay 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 vay, kalem almışım. Lo. Evet, buradaymış zaten. O buradaymış. <laughs> Açayım. Evet, tamam. Tamam. Kim diyor tamam? Kezban. Tamam hocam. Şimdi yine siyah yönergeler. Listen and repeat. Dinle ve tekrar et diyor. Şu başlata sinir oluyorum ya. Şunu var ya, nasıl saklayabiliriz acaba? Ne yapabiliriz? Yok. Aha gitti. Vay anasını. Vay vay vay. Evet, başlıyorum. Listen, dinle ve tekrarla diyor. Bakalım abi neymiş ne değilmiş. Bakery fırın, chemist zaten az önce izlediğiniz videoda izlediyseniz eğer görmüşsünüzdür. Chemist eczacı, coffee shop kahve dükkanı. Şu Luna Park ya da eğlence parkı, amusement park. Game store oyun depo dükkanı diyor işte. Bu bilgisayar oyunlarının satıldığı yer var ya. Tamam. Shopping mall alışveriş mall merkezi, alışveriş merkezi. Grocery manav. Yok. Grocery bakkal çocuklar. Green grocery manav. Green yeşil ya, yeşil şeyler, yeşil sebze falan. Yeşilliğin satıldığı yer manav. Dudağım çok yara olmuş, çok konuşamıyorum. Movie theater. Movie theater işte şey bu. Tiyatro. Ya da sinema gibi benzer alanların. Department store.
Bunu ben size göstereceğim. Yani bu şey. Ben şöyle resmini göstereyim. Şu da belediye City Hall. Department Store'u göstereyim çünkü anlatamayacağım galiba. <laughs> Yapamayacağım. Burada bir yerde. Siliyorum. Şuraya bakın. Bakery fırın. Bakery fırın. Chemist eczacı. Coffee shop kafe. Game store oyun bilmem ne işte. Bu amusement park, Luna Park ya da eğlence parkı. Shopping mall, AVM, alışveriş merkezi. Burada bir yerdeydi o. Neredeydi ya? Neredeydi? Şuraya bakayım. Aşağıda mı? Şey yapamayacağım, onu kalsın. Grocery, bakkal. Bakkal amca. Şuraya bakalım. City Hall, belediye. Movie Theater şurası. Şu department store var ya, şu. Department bölüm belli, nasıl anlatayım ki yani? Bir mağaza, tamam mı? Bir mağazada belli bir şeyler satılıyor. Department bölüm demek. Belki daha Türkçesini aklıma gelince söylerim. Yani daha nasıl anlatabilirim diye. Şuraya geleyim. Sileyim burayı. City Hall şey vardı ya hani, AVM işte bu. Shopping Mall. Alışveriş merkezi. Sonra şurası da grocer demiş. Ama dediğim gibi green grocer olması lazım manav olması için. Grocer deyince grocery bakkal. İçinde ıvır zıvır her şeyin satıldığı bakkal işte. Evet. Diyor ki burası önemli. Hadi dışı keşfedin bölümü önemli ama önce buraya geleceğiz. Dinle ve cümleleri tamamla demiş. Biz dinlemeden tamamlamaya çalışacağız. Diyor ki I don't go to nokta nokta do shopping at Wing. Ya dudağım dedim ya çok sıkıntılı. Konuşamadığım için biraz şöyle bir uğraştım galiba ama bir şey olmadı. Aynen. Evet, diyor ki burada I don't go, gitmem diyor. Nereye gitmiyormuş bilmiyorum. Onu bulacağız zaten.
At weekends, hafta sonları do shopping alışveriş, to do shopping, to do yapmak için. To do shopping alışveriş yapmak için at the weekend hafta sonları alışveriş yapmak için ben şuraya gitmem diyor. Orası daima çok kalabalık. Herhalde bu şey diyor. Shopping mall. Mall var ya, büyük alışveriş merkezi demek. Shopping mall vardı yukarıda. Bir zahmet bulursunuz onu. 2. Jenny goes to the nokta nokta şuraya gider diyor. Around the corner. Köşeni Şey. Jenny şuraya gider diyor. Köşenin around köşeden salı günleri. Salı günleri şu taraftan, şu köşeden gider diyor. Niye? Çünkü she doesn't work on that day. O gün çalışmaz. Allah'ım. Çok ilginç. Bu her şey olabilir yani. O gün salı günü bir iş yeri ismi veriyor bize. Salı günü diyor şuraya gitmez çünkü o gün çalışmaz diyor. Bir herhangi bir bakkal dükkan ismi olabilir. Ne olabilir bilmiyorum. Jenny goes. Saçma ya. Neyse bu kalsın. Ne bileyim, her dükkanda olabilir yani. Hava çok güzel olduğu zaman, when the weather is nice. Hava çok güzel iken, when burada iken. Sileyim. Şöyle. İşte hava is nice. Güzel olduğu zaman, hava güzel iken, when weather is nice. Annem take us to do, bizi şuraya götür diyor. Eğlenmek için. To have fun. To have fun, eğlenmek için nereye gider? Amusement park. Eğlence parkına giderler. When the weather is nice. Hava güzel olduğu zaman annem bizi eğlence parkına eğlenmek için, to have fun götürür. Türkçesini de yazıyorsunuz. O kelimeyi de atıyorsunuz. Haberiniz olsun. Göreceğim. My friend and I, arkadaşım ve ben, like, severiz. Neyi severiz? I like going to the nokta nokta. Şuraya gitmeyi, yine bir dükkan ismini yazacağız. Arkadaşım ve ben şu dükkana gitmeyi severiz. Niye? To için bak. Ya da EA. Bakmaya ya da bakmak için. Neye bakmak için? New computer games. Yeni bilgisayar oyunları. Okuldan sonra, after school, okuldan sonra arkadaşım ve ben şuraya gitmeyi, X yerine gitmeyi severiz. Yeni bilgisayar oyunlarına bakmak için şuraya gitmeyi severiz. Ne o? Şey. Game Store var ya. Oyun mağazası işte. Bilgisayar oyunu oynuyorlarmış. 5. My grandfather goes to the nokta nokta.
Dedem goes to gider. Şuraya buraya gider diyor. Dedesinin gidebileceği bir dükkan ya da ona benzer bir şey düşünmem lazım. Niye? Çünkü attend katılmak. Neye katılmak için? To attend bir şeye katılmak için diyor. Mesela diyelim biz buraya X diyelim ya. My grandfather goes to the X. Dedem X'e gidiyor. Niye? To attend. Şuna katılmak için. Neye katılmak? Charity events. Bağış olayları. Bağış olayları. Charity sadece bağış demek değildir. Mesela topluma faydalı herhangi bir iş. Tamam mı? Mesela ne bileyim fakir çocuklar için yardım toplama. O tarz şeyler. Charity Events'a katılmak için dedem nereye gider? Nereye gider dede? Nereye gidebilir bu adam oraya? Belediye binası mı? Olabilir. Bakayım. Aklıma belediye binası gelir. Başka şu anda bir şey gelmiyor. Belki belediye hani organizasyonlar yapıyorlar ya. Neyse. Devam edelim. I usually go to the nokta nokta. Genellikle şuraya giderim. Niye? To buy fruit. Çünkü zaten ne istediğini o noktadan sonra bulabilirsiniz. To buy fruit. Meyve satın almak için. Meyve satın almak için usually go to the nokta nokta. Genellikle şuraya giderim diyor. Nereye gidecek meyve satın almak için? Green grocery. Bak sadece grocery yazmış orada ama aslında grocery bakkal ve karışık demek. Green grocery sadece sebzenin satıldığı yer. Ha tabi bakkalda da bulabilir. O yüzden yine grocery de yazabiliriz. Bakalım. Hadi keşfedelim. Bu kitaba yıldız atıyorsunuz buraya. Burada sana cümle kurmayı öğretiyor. Bir yere bir yere gidiyorsun ya mesela. Şuraya şunun için gidiyorum demek için. Türkçesini önce izliyorsunuz sonra. Deftere yazacaksınız sırayla, sonra Türkçelerini de altına yazacaksınız. Ödev. I nokta nokta coffee shop. Ben kahve shop dükkanına I nokta nokta coffee shop. I go to the coffee shop diyor. Ben giderim. Kahve dükkanına giderim. Niye? Bak şuradaki to için üzerine not alın. İçin. Kahve içmek için kafeye giderim. Sonra ikiye geçiyoruz. Siz şöyle siz ekmek satın almak için fırına gidersiniz. 2 numara. Ekmek satın almak için fırına gidersiniz. 3'e geçelim. Biz Biz bak şimdi mağaza, kıyafet mağazası. Biz yeni elbiseler satın almak için yeni elbiseler satın almak için bilmem bir şey store'a gideriz. Department store. Mağazaya gideriz. Burada you var. Siz nereye gidiyorsunuz? Go to gidersiniz. Nereye? Chemist. Eczaneye gidersiniz. Niye? To buy medicine. İlaç satın almak için. Tamam, bu adam peki bu tabloda bize ne anlatmaya çalışmış? A dostlar. Diyor ki sen cümle kuruyorsun ya bak kardeş. Önce bunu yazıyorsun. Sonra bunu yazıyorsun. Sonra bunu yazıyorsun. Sonra da bunu yazıyorsun. Güzel. Ama diyor eğer senin öznelerin şunlarsa I, we, you'deyse yani fiile hiçbir şey getiremezsin. Go olduğu gibi kalır. Sonra gideceğin yerin adresi mesela şuraya gitmek istiyorum dediğin için go'nun yanına to da getireceksin. Mesela go'nun yanındaki to tersten geliyoruz ya bak. İlaç satın almak için eczaneye gideriz. Tamam mı? Tersten olduğu için nereye gidiyorsan o yani eczaneye. O şekilde bu to'yu kullanmak zorundasın. İkincisi de diyor ki özneniz üçüncü tekil şahıssa. Birinci ben, birinci tekil şahıs ben, ikinci tekil şahıs sen, üçüncü tekil şahıs o. O burada hem cinsiyet hem hayvan neyse hepsi üçüncü tekil şahıs. Eğer bunlar cümle başındaysa geniş zamanda go fiiline s getirilmiş. Ama cümlede anlam olarak hiçbir değişiklik oluşturmuyor. Bak o şöyle yapalım. Önce özneyi alıyoruz. O ekmek satın almak için fırına gider. Ekmek satın almak için fırına gider. Tamam mı? Böyle. Ona not alıyorsunuz. Diyorsunuz ki üçüncü tekil şahısta make mak olan asıl fiil s takısı alır. Soru olumsuzu da do does'la yapılıyordu. Do does başa geliyordu ama o zaman s gidiyordu. Hiçbirisine s kalmıyor do does olduğu zaman. Şimdi speaking diyor, konuşma. Why do you go to a shopping mall? Not alıyorsunuz. Siz önce izle. Önce izler misiniz? Siz niçin bir alışveriş merkezine to burada gidersiniz? Eğer Arda burada. Siz niçin bir alışveriş merkezine gidersiniz? I go to a shopping mall. Ben bir alışveriş merkezine giderim. To buy new clothes. Yeni elbiseler satın almak için.
I go to a shopping mall, alışveriş merkezine giderim niye? Yeni elbiseler satın almak için. Sen niçin gidersin? Bunun için giderim. Çocuklar, hepiniz deftere şöyle ödev yapıyorsunuz. Önce herkes bu soruyu soracak. Sen mesela şöyle go to buraya kadar aynı sabit fix sabit yazıyorsun. Sen şuraya niye gidersin diyor ya. Şu adresi de yukarıdan değiştiriyorsunuz. Shopping mall yap, grocery yap. İşte yani binaların ismini değiştiriyorsunuz. Sonra da soruyu soruyorsunuz. Sen belediyeye niye gidersin? Sen bakkala niye gidersin? Eczaneye niye gidersin? Cevabı da şuraya şöyle yazıyorsunuz. Şuraya giderim. Adresi değiştirdiğiniz mesela shopping mall'u burada yerine ne yazdıysan burada da onun yerine onu yazacaksın. Buraya eczane yazdıysan soruda sadece eczane yazsan soru değişiyor zaten. Buraya da cevapta eczane yazıyorsun. Ben eczaneye giderim çünkü diyorsun. Sonra o yukarıdaki kutuda şunu bunu yapmak için. Ödev yapıyorsunuz bunu. Yani cümle kuruyorsunuz. Soruyu soruyorsunuz. Açıklama yapıyorsunuz. Her bakkal dükkan için niye şuraya gidiyorsun, niye buraya gidiyorsun diye kullanıyorsunuz o kutudakileri. Ve hepsinin de cevabını veriyorsunuz. Ödevdir. Evet, geldik buraya. Listen, dinle and order photos. Order, sırala, diz diyor. Fotoğrafları ondan sonra sırala. 1, 2, 3 diye sayı ya da ya şey diyor adam, ben sana bir şey söyleyeceğim, işaret at diyor aslında. Listening yapmıyoruz. Eşleştirme gibi yapabilirsiniz. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 diye sayı verin. Kutuların içine sayıları yazın. Ya da vazgeçtim. Resimlerin üstüne isimlerini yazalım. Yani sayı daha çok böyle aklımızda daha çok kalır. Mesela burada art gallery yazıyor ya. Art gallery'yi bul. Şöyle küçültelim. Art gallery. Buranın üzerine İngilizce art gallery yaz. Yani bu isimleri üstüne yazıyorsunuz. Fire station istasyon durağı. İstasyon yazıyorsunuz. Fire station yazıyorsunuz. Türkçesini değil. İngilizcesini yazıyorsun. Governorship valilik. Şuraya valilik yazıyorsunuz. Municipal office belediye binası ama. Evet, belediye binası. Sonra music store, müzik dükkanı gibi bir şey. Sonra başka ne var? Post office, post office zaten. Başka? Butcher, kasap.
Tamam. Buraya geçiyorum. İşte üstüne yazıyorsunuz. Sonra burası not alıyorsunuz buranın üstüne. Diyorsunuz ki dikkat, burada geçmiş zamana ait cümleler bulunmaktadır. Dikkat, burada geçmiş zamana ait cümleler bulunmaktadır diye not alıyorsunuz. Sonra parantez içine yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki V2 virgül ED virgül did. Geçmiş zamana ait olduğunu oradan anlayabiliriz. Tamam. Notumuzu aldıktan sonra çevirelim. Çevirelim. Lisa, bakın was were de yazabilirsiniz. Hani o V2 did ED was were de yazabilirsiniz. Lisa bütün hafta boyunca, bilmediklerinizi önce izleyin sadece lütfen. Lisa bütün hafta boyunca meşgul idi. Lisa was busy, meşguldü. Ne zaman? All the week, tüm hafta boyunca. İkiye bakalım. O kız yeni sergiyi görmek için sanat galerisine gitti. Go went olmuş. She went to. Şuraya gitti diyor. Nereye gitti? To art gallery. Sanat galerisine gitti. Why? Niye gitti? To see new exhibitions. Yeni sergileri görmek için. To see, görmek için. Bu to'ya dikkat et. To see, görmek için. Yeni sergiyi görmek için sanat galerisine gitti. Tamam. Üçteyiz. O kız belediyeye gidebilir diyor ama may burada şöyle diyor. Böyle bir ihtimal var. She may go to the municipal office. Belediye ofisine, belediye binasına gidebilir. Niye? To inform, bilgilendirmek için, bilgi vermek için. Niye? Bak buraya dikkat edin ha. Her new address. Kendisinin yeni adresi bak. Kendisinin yeni adresini inform, bilgisini vermek için belediye binasına gidebilir. Tamam mı? Tamam. 4. She went to police office, police station. O kız polis istasyonuna gitti. O kız polis istasyonuna gitti. Niye? Kendisinin arkadaşını ziyaret etmek için. Tersten gelin. Önce özneyi alın bak. O kız kendisinin arkadaşını ziyaret etmek için polis istasyonuna gitti. V2 var. Go went. Sonra 5'teyiz. Harry'nin geçen haftası yorucu idi. Harry'nin geçen haftası yorucu idi. 5 numara. 6'ya geçelim. O kaldı posta ofisinde gece zaman. At night gece. Gece yani hani at night o zaman da diyor ofis. He, o adam gece, at night gece posta ofisinde de kaldı. ED 2 orada bak. Kaldı.
Post Office'in D de burada, evet. Sonra diyor ki Lisa ve Harry gidecek. Nereye? Yarın sanat galerisine gidecek. Vay arkadaş, adamlar size burada 3 tane zaman vermiş. Şimdi burada not alır dinliyoruz çocuklar, lütfen bir şey yazmayın. Önce dinleyin çünkü kolay bir şey değil. Anladıktan sonra zaten not alırsın. Lütfen. Bir de dikkatli dinle. Uyuşuk mayışık dinleme ya. Bir şey olmaz. Zaten ayda yılda bir ders çalışıyorsun. Yaz tatilinde ne kaldı burada? Sen sene 8 olacaksın. Bu fırsatı güzel değerlendir biraz. İyi bak. Şöyle çevirelim. Birazcık size önemli şeyler var. Kuru boyalarla söyleyebilirsiniz. Önce izleyin. Diyor ki cümleleri true false olarak cevapla da tabii bizim işimiz burada çeviri sadece. Burada olayın geçmiş zaman olduğunu dedik ya, not aldık. Burada geçmiş zaman cümleleri vardır. Sonra parantezde dedik ki bak ya V2 vardır burada, ya ED vardır burada, ya did vardır burada, ya was were vardır. Buralardan anla, olayı geçmişe çevirmiş. Bir de zaman ipuçları vardır. Dün, geçen hafta gibi bir şey. Bu da olabilir. Ama tabii ki hepsi geçmiş zaman mı değil. Peki bakın. Geçmiş zaman olanları bir renk yapın. Mesela şöyle turuncu kalemi. Mesela şöyle diyelim Nisa, diyelim sende yeşil mi var? Yeşille burayı bir boya. Yeşil kalemle de ki geçmiş zaman. Tamam mı? Sonra işte maviyi al. Maviyi de şuraya boya. Bu da de ki will şeydi, mavi de gelecek zaman cümleleri hani maviler. Sonra yeşil kalemini al. Geçmiş zamanı yeşillere boya boya boya. Maviyi al. Gelecek zamanı maviye boya. Böylece renk olarak zihninde bir algı olacak. Mesela bak ben maviyi şöyle yeşile geçmiş zaman yapıyorum ya bak şimdi. Was idiyordu. Went V2 var. Ondan sonra went yine V2 geçmiş zaman. Burada last week'i de çizeceğim. Çünkü geçen hafta da olsa geçmiş zamana ait bir şey gösteriyor bana. Bir de was var. Sonra ed var. Geçmiş zaman. Peki diğerine gelecek zaman. Bu ne? May go. Bir ihtimal gidebilir. İhtimal var burada. Sonra burada will var. Ecek acak gelecek. Bak will'in yanına V1 60 olmuş. Gidecek mi? Gidecek. Tersten gelirsen sıkıntı yok bak. Lisa yarın sanat galerisine gidecek. Will ecek acak. Lisa yarın sanat galerisine gidecek. Tamam. Allah Allah, bırak artık abi ya. Yakamızı. Evet. Write with speaking diyor. Sadece şunların üstüne yazacağız. Ve burası da önemli. Şuraya bakalım. Diyor ki where did you go last week? <clears throat> Şunu 15 kez yazıyorsunuz. Türkçesiyle beraber.
Tamam. Bir de şunu yazıyorsun. Ya da şunu 10 yapalım. 10. 10 kez yazıyorsunuz. Bir de şuna bak. Bunu da 10 kez yazıyorsunuz. Türkçelerini söylüyorum. Önce notan sonra. Geçen hafta sen nereye gittin? Did you'nun tabii ki ödev yaparken tamam Damla biz bunu biliyoruz dediğini duyar gibiyim ama yine de ödevi yapıyorsunuz. Renkli kalemle did'i çiziyorsunuz ve geçmiş yazıyorsunuz. Yani biz cümleyi 10 kez yazıyorduk ya, kelime kelime artı bunun üstüne did geçmişti. Soru sorar yazıyorsunuz. Last week'te geçen hafta diye ayrıca kelime yazıyorsunuz. Sonra Türkçesini söylüyorum. Sen geçen hafta nereye gittin? Yani hem geçen hafta nereye gittin cümlesini yazıyorsunuz Türkçesiyle hem de üstüne kelimelerini ayrı. Her 10 sefer yazıyorsunuz. Her birisini yazmak zorundasınız. Şunun üstüne nerede yazıyorsunuz? Nerede? Geçmiş zamana ait soru sorar. Geçen hafta. Tamam mı? 2'ye geçelim. Siz niçin? Kelime kelime önce yazacaksınız. Sonra siz niçin müzik dükkanına gittiniz? Did var. Geçmişi soruyor. Why did you go to the music store? Siz niye geçmişte yani did. Siz niye müzik dükkanına gittiniz? Bunu da 10 kez yazıyorsunuz. Kız da diyor ki I went to gittim. Niye? To music store. Müzik store'una gittim. Niye? Niye olabilir? Kesin kaset maset alacak. Ne olacak? O tarz bir şey. Ben gittim. Nereye? Müzik to var bak. E A. Müzik dükkanına gittim. Niye gittim biliyor musun? Şurada şunu bunu yapmaya, şunun için. Bir gitar satın almak için. Bir gitar satın almak için müzik store'una, EA store'una gittim. Üstüne Türkçesini yazarsınız. Geçiyoruz. Vay. Ne kadar geldik çocuklar. Bakayım yoruldum ya. İyi yeter ya. Bayağı. Bu ne lan? Ha biz bunu çevirmedik mi ya? Aa. Tamam. Bunu ayrı videoda atayım. Çünkü uzun paragraf, bir de size Türkçesini atmam lazım. Onu atacağım, tamam mı? Şimdi buradayız. Biraz dinlenelim. Bakayım ne var başka. Bir videosu daha bayağı bunun işi var ya. Ama en azından parça parça atalım. Dinlenelim. Tamam. Görüşürüz çocuklar. Linki atacağım. Önce kelimeleri video izlemeden kelimeyi tekrar yapın.